Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Midilli Adası Yunanistan'dan bir video çekiyorum. Sizinle bugün açılım gerçekleştireceğiz. Kartlarımı buraya kadar getirdim. Burada bile çalışıyorum, video çekiyorum, danışmanlık veriyorum ve sizin de desteklerinizle büyümeye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız hep birlikte? Koç burçlarının okumasını gerçekleştireceğim. Koç burçlarının anlık olarak okuması nedir? Ve koç burçları yakın dönemde neler yaşayabilir? Buna bakacağız. Umarım herkes için en güzeli, en doğrusu gelir. Şu anda Midilli Adası'ndan size çok güzel bir enerjiyle video çekiyorum. Evet, güneş kartı geldi. Koç burçları için güneş geliyor arkadaşlar. Şimdi 19 gün içerisinde ya da 19'lu vade içerisinde ne yapıyoruz? Kanatlarını açıyorsun ve uçuyorsun. Çok güzel gelişmeler var dedi sana. Ayrıca şimdi 19 gün olabilir, ayın 19'u olabilir, saat 19'da olabilir. Bunlara dikkat edelim. Şimdi güneş kartıyla beraber Koç, Aslan, Yay, zaten şu anda ne yapıyoruz? Koçlara bakıyoruz. Sana dedi ki güneş gezegeni sana doğru geliyor. Yani iyilik, güzellik, hoşluk, hayatında istediğin, arzuladığın ve ben evet bunu yapmak istiyorum dediğin her ne varsa bu dönemde yapacaksın dedi. Kanatlarını açıp uçman gereken bir süreçtesin. Ve yaşam enerjisi, bir canlılık, sonrasında neşe, aydınlanma, hayatla ilgili ben artık bunu istiyorum dediğin her ne varsa bu konuyla ilgili bir gelişme olabileceğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi demek ki güneş kartıyla beraber koçlar bu dönemde neyi arzuluyor ve neyi istiyorsa bir artış ve istediğini elde etme süreci içerisine girmiş olacak diyebilirim. Şimdi ikili ilişkiler ve özel hayat alanında da bir sıcaklığın var, bir mutluluğun var. Zenginliğe, bolluğa, berekete evet dediğim bir dönemin içindesin demek istiyorum. Bu kart bu şekilde geldi. Bunu bir tutalım. Çünkü güneş kartı biraz da böyle olgunlaşmak, büyümek, biraz böyle artık çocukluktan ergenliğe geçiş ya da ergenlikten yetişkinliğe geçiş gibi bir durumu da yansıtıyor bize. Dolayısıyla yaşamın, hayatın içerisinde büyümek, olgunlaşmak, bir karar vermek, ciddi bir karar almak gibi de nitelendirilebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Kendi kişisel gelişiminle ilgili bazı kararları vermek istediğin ya da daha doğrusu vermek zorunda kaldığın, atıyorum ya ben bu soruyu cevaplandırmak istemiyordum ya da ben bu konuyla ilgili konuşmak istemiyordum dediğin bir dönem olabilir senin için. Ama artık 19 gün içerisinde ya da 19'lu vadeler içerisinde bir karar vermen gerekecek ve bu kararla sen diyeceksin ki ben değişiyorum, ben dönüşüyorum ve büyüdüğümü, olgunlaştığımı ve bu konuyla ilgili karar verdiğimi artık farkındayım diyorsun. Güneş kartını bırakıyorum şöyle. Devam ettiğimde koçlar için bakalım hayatınızda neler olabilir? Güneşi anladık. Güneş kartı bu şekilde. Peki devamında anlık enerjide koçları ne bekliyor? Şimdi bak güneş geldi ama bir noktada da aslında dengesizlik de geldi. Şimdi ikizler kova terazinin kartıdır bu. Ve sana şunu söyler. Bazı konularla ilgili terazi şaşabilir. Bir dengesizlik yaşanabilir. Bazı konularla ilgili seçim yapamadığın, seçimini tam olarak karşı tarafa yansıtamadığın bir dönem olabilir dedi. Ve sonrasında sana şunu söylüyor. Bazı konularla ilgili bir anlaşmazlığın var. Kendinle belki çelişeceksin. Belki karşındaki insanla çelişeceksin. Ve diyeceksin ki zihinsel anlamda blokajlarım var. Yanlış bir karar vermek istemiyorum. Bak şimdi güneş kartıyla beraber demiştim ki bir karar vereceksin. Demek ki bu kararı verdikten sonra şey yapacaksın. İki iş, iki durum, iki insan arasında kaldıysan ve karar vermen gerekiyorsa hani yanlış bir karar vermek istemiyorum. Hayatımda da zihinsel anlamda blokajlarım var. Dolayısıyla bu kararı verdikten sonra ben iyi miyim, kötü müyüm, yani nasıl bir şeyin içerisindeyim acaba dediğin bir süreç seni bekliyor olacak. Devam ediyorum. Sonrasında böyle bir şey olamaz. Resmen kartlar birbirlerini tamamlıyorlar. Görüyor musunuz? Bak güneş kartıyla cevap buldun sorularına. Sonra bir dengesizleştin. Dedin ki ya acaba ben cevabımı verdim de doğru bir şey mi yapıyorum acaba dedin. Sonra denge kartı geldi. Bak böyle bir cuk oturma görmedim. Diyor ki sana 14 gün içerisinde bazı konularla ilgili cevap verdiğini görüyorum. Dengede olman gerektiğini fark etmeni rica ediyorum. Ve kendini korumaya alman gerekiyor. Bazı konularla ilgili öğrenmen gereken meseleler var ve bu meseleler kapsayıcı, bütünleştirici. Koç Aslan yayın kartıdır bu zaten. Bakın arkadaşlar hem güneş hem denge kartı Koç Aslan yayın kartı zaten. Yani şu anda çok net bir biçimde sen uyumlanmalısın bu konuyla ilgili. Kariyer olabilir, aşk olabilir, bilemiyorum. Ama uyumlandığına eminim çünkü kartlar çok uyumlu geldi.
Sonrasında devam ettiğimde hayatındaki bazı sakinlik yaratan meseleleri bulup sakinlik yaratmak için de kendi dengeni bulman gereken bir süreçte olduğunu söylemek istiyorum. Yani sen bir konuyla ilgili isteksizsen, dengesizsen, uyum sağlayamıyorsan, yani denge benim için ne anlama geliyor ben bilmiyorum dediğim bir süreçteysen bir konuyla ilgili artık sentezleme, uyumlandırma, birleştirme gibi kavramlar olacak. Biraz böyle bazı konularla ilgili ölçülü davranmak ve harmanlamak senin için önemli olacak ve sinerji. Sinerji nedir? Hayatla ilgili karar veriyorsun ve bu kararını tekrardan gün yüzüne çıkarıyorsun ve diyorsun ki ben kendimle ilgili pozitif anlamda enerjimi gün yüzüne çıkarıyorum ve biliyorum ki her şey bende bitiyor diyorsun. Ve son kartımı çekip artık videoyu kapatıyorum. Buradan da size Koç burçlarına sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Burası çok sıcak. Şu anda Midilli Adası'ndayım, Yunanistan'dayım ve burada da video çekmek istedim. Çünkü size bir anı bırakmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Son kartımız Balık, Yengeç, Akreplerin kartı. Şimdi bu kart geldiğinde aslında bir bolluk bereket geleceğini söyleriz. Bak 7, 14, 19 bunlara dikkat edelim. Bir hafta, 2 hafta, 19 gün içerisinde. Şimdi bazı konularla ilgili kontrolü tekrardan geri kazanmak isteyebilirsin. Ya da kontrolü kaybediyorum ve bolluk bereketi nasıl tekrardan kendi hayatıma çekebilirim dediğini duyar gibiyim. O yüzden bir konuyla ilgili ustalığını tekrardan konuştur ve perspektif kazanmak için her şeyden böyle birazcık geri adım at bakalım hayatında neler olabilir. Bir konuyla ilgili fazla tepki gösteriyor olabilirsin. Fazlalıkların var. Nasıl? Aşırı sevmek, aşırı hoşgörü, aşırı bilmek, aşırı para harcamak. Yani bir konuyla ilgili fazla fazla, aşırı aşırı yaptığın bir mesele var. Çok yemek yiyor olabilirsin ya da hiç yemiyor olabilirsin. Yani bir konuda dengesizlik var. Bak hepsini topladığımda aslında sonuç şu. Sen bu dönemde iki uçta yaşayacaksın, tamam mı? Ve eğer sigara, alkol gibi, kumar ve diğer kötü alışkanlıklar gibi alışkanlıkların, bağlılıkların varsa, bağımlılıkların varsa bu konulara da dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar bir toparlayacak olursak güneş kartı, kılıç ikilisi, denge kartı ve kupa yedilisi geldi. Umarım her şey senin için çok çok güzel olur. Koç burçları sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve hype tuşuna basıp ücretsiz bir şekilde beni yükseltmeyi unutmayın. Maddi manevi desteğinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.